Nurhan Hanım, kardeşimi doktora götürdük ama yine de hiçbir şey yiyemedi, faydasını bulamadı. Ben de Gökçek hocamızdan çentiyan seti aldım. Kardeşim kullanmaya başladıktan sonra kilo almaya başladı. Kardeş hiçbir şey yiyemiyormuş, zayıflamış, zayıflamış, zayıflamış. Bunun üzerine çentiyan seti almış bizden. Çentiyan seti kullanmaya başladıktan sonra iştahı düzeldi, kilo almaya başladı. Şimdi her şeyi yiyebiliyor. Kendini toparladı. Çentiyan seti iyi bir mide dostu, müthiş sonuçlar elde ettik. İbrahim hocamıza teşekkürler. Sağ olun. Mükemmel. Şimdi bayanın birisi Almanya'da Neuwied şehrinde benim tanıdığım, ziyarete gitmiştik. Kuaför olan bayan diyet yapmış, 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 yapmış. Sindirim sistemi çökmüş, çökmüş, çökmüş. Artık bir tane zeytin bile yiyemiyor. otuz altı kiloya düşmüş. Bir deri bir kemik. Doktorlar birçok ilaç vermiş, hiçbir faydası olmamış. Bana dedi ki, şu kızın hali çok perişan dedi. Böyle giderse ölecek dedi annesi babası. Bir yardım eder misin dedi. Herkese faydan oluyor, bize de bir faydan olsun. Olsun nedir derdi. Görüyorsun eridi gitti dedi. Ne ya? Diyet yapıyor. Aa, kolay dedim. Nasıl kolay? Çentiyan. Nerede bulacağız? Eczanede. Ben o zaman zencemayı yeni üretmiştim. Sarımsaklı limon suyu. Zerdeçal, bu zencema <clears throat> yani Gökçek iksir de ismi. İksir verdim. Bir de eczaneden bu çentiyanın kapsülünü, çayını aldım. O zaman üretmiyorduk kaç yıl önce. Milattan önce. Aldı kullandı. Aradan altı hafta geçti. Ben tabii oraya gitmedim. Frankfurt'ta kalıyorum. Nasıl oldu diye aradık. Aa çok güzel. elli iki kilo oldu. Ne oldu? Çalışmaya başladı. otuz altı kiloya düşmüştü bayan. elli iki kiloya geri çıktı. Ve işine geri döndü.
Çentiyen sindirim salgılarının kalitesini artırır. Mide iki litre mide asidi salgılar, mide asidi ve enzimler, pepsin vesaire. Pankreas iki litre enzim salgılar, bir litre enzim salgılar. Karaciğer iki litreye yakın asit ve enzim salgılar. Ağız içerisinde tükürük bezeleri var, altı yüz altmış altı tane. Bunlar iki litreye yakın tükürük salgılar. Amilaz, proteaz gibi enzimler var. Bunlar e, tüketmiş olduğumuz gıdaları parçalayarak tat almasını sağlar. Yani ağızda başlar sindirim. Fitik asit içerir. İnce bağırsak dört litre, beş litre, altı litre enzim salgılar. Bütün bu enzimlerin kalitesi neye bağlı? Yemezsen içmezsen de tükenir enzimler, salgılamaz vücut. Çok yersen de kalitesi bozulur. Günde iki öğün, üç öğün sürekli yemek yiyenlerde bu enzimler, asitler, bazıların kalitesi bozulacağından sindirmeden bağırsaklar hortum gibi dışarı atar. İnce bağırsakta sindirilmeyen besin artıkları kalın bağırsakta kandida tarafından toksik maddeye dönüştürülür. Bu nedenle bir öğün yemek lazım. Abartmamak lazım. İki öğün, üç öğün çok, çok tehlikeli. Şimdi insan vücudundaki her bir gram fazlalık, gram diyorum. Boyunuz bir yetmişte kilonuz yetmiş olacak. Fazlası sizi böyle kendir, ketemin kişi, keten, kenevir neydi o? Kendir gibi saran bir ip gibi düşün, böyle saran. Hareket kabiliyetinizi yavaşlatır. Beyninizin fonksiyonlarını yavaşlatır. Her bir gram fazlalık hastalıktır. Boyunuz bir yetmiş ise kilonuz yetmiş olacak. Bir seksen ise seksen. Bir altmış ise altmış. Fazlalık ne yapar? Çökertir sistemi. Kan dolaşımını yavaşlatır. Hücrelerin, dokuların beslenmesini önler. Çünkü vücutta biriken bu yağlar, curuf, cerrah curuf, pislik birikintisi sistemi çökertir. Evet.